Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. PASİFİK EURASİA LOJİSTİK Dış Ticaret AŞ halka arz sonuçları, resmi sonuçlar geldi. Halk Yatırım tarafından az önce kamu aydınlatma platformuna haber düştü. Halka arz sonuçları gayet güzel. 1 milyona yakın katılımcı var. Halka arzda yurt içi bireysel yatırımcılara nihai tahsisat tutarının yaklaşık 2.3 katı. Yurt içi kurumsal yatırımcılara ise yaklaşık 3.4 katı oranında talep gelmiştir. Halka arz fiyatı üzerinden gelen talep halka arz tahsisat ve dağıtım bilgisi yatırımcı grubu bazında aşağıdaki gibidir diyor. Hemen bakalım. Yurt içi bireysel yatırımcılara 23 milyon 800 bin liralık bir lot ayrılmıştı. Bu da toplam lotların %70'iydi. 929.235 bireysel yurt içi bireysel yatırımcı katılmış. Bunların toplamı ise 56 milyon 87 bin 718 adetlik talep göndermiş. Burada da bir miktar daha arttırılmış 23.8 milyonluk bir dağıtım varken planlanan tahsisat varken 24 milyon 225 bin liralık, yani %70'den %71.25'e çıkartılmış. Bu da bireysel yatırımcılar için iyi bir oran. Yurt içi kurumsal yatırımcılara 8,5 milyonluk lot ayırmış, %25'i. 69 tane yurt içi kurumsal yatırımcı katılmış. Buraya %33'ü plan. Buradan da gelen talep 8,5 milyon lota 29 milyon 100 bin liralık bir adetlik bir talep gelmiş. Burada da 8,5 milyonluk lota 8,5 milyonluk dağıtım olmuş. Yurt dışı kurumsal yatırımcıya 1.7 milyon lot ayrılmış, %5. Buradan da 1 milyon 275 bin lot gelmiş. Yani buraya gelmeyen talebi bireysel yatırımcılara kaydırmışlar arkadaşlar. Toplamda 929.307 kişi katılmış halka arza. Buradan şu şekilde bir çıkarım yapabiliriz. Hemen onu da söyleyeyim. Ne kadar lot dağıtıldı? 24 milyon 225 bin lot dağıtıldı. Ben bunu 903 bin 134 kişiye böldüğümde yaklaşık 26-27 lot yapar. Tabi daha altında başvuru yapan 20 lot gibi başvuru yapanlar çok olursa burada 28, 29 hatta 30 lotlara kadar da çıkabilir ama dağıtım şimdilik 26-27 lot gibi görünüyor arkadaşlar PASİFİK EURASİA Lojistik'te. Bir de kontrol edelim, içsel bilgiye ulaşacaklardan alım var mı? %5'ini aşan alım var mı? Onlara da bakalım.
Evet, Pasifik Eurasia'da içsel bilgiye ulaşacakların almış oldukları lot Serdar Gümüşay 33 lot almış. Mehmet Sami Saylan da 4 lot almış. Serdar Gümüşay eğer 33 lot almışsa burada kişi başına 33 lot düşmüş demektir arkadaşlar. Buradan da anlaşılabilir bu. Eğer bireysel taraftan talep yaptığını düşünüyorum Serdar Gümüşay'ın. Yani burada bireysel yatırımcılara 32-33 lot düşmüştür demektir bunun anlamı. Buradan da yine açıklayalım. 26-27 lot değil, 33-34 lot veya da 32-33 lot düşmüş gelmiş demektir arkadaşlar. Bu da ne kadarlık yapıyor ona da bakalım. %5'ini alan yatırımcı ya da fon var mı diye baktık kurumsal tarafta. %5'ini alan herhangi bir kurum ya da fon yok arkadaşlar. Bu da gayet güzel. 33 lot. Bakalım ne kadarlık lot almışız. Kişi başı arkadaşlar 825 TL'lik dağıtım olmuş. Bir bireysel yatırımcı 825 liralık lot aldı. Evet, Pasifik EURASİA halka arz sonuçlarını sizinle paylaştık arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, iyi günler diliyorum.